Herkese merhaba. Söylenti TV'ye hoş geldiniz. Defne Samyeli'nin acı günü. Ünlü oyuncu ve sunucu Defne Samyeli, Melo adındaki köpeğinin vefat ettiğini duyurdu. Samyeli'nin açıklaması yürekleri burktu. 49 yaşındaki Defne Samyeli, aldığı ölüm haberiyle sarsıldı. Samyeli, köpeği Melo'nun vefat ettiğini duyurdu. İşte Samyeli'nin yürek burkan mesajı: üzgünüm, kızgınım, yorgunum. Karmakarışığım. Onu bugün görüp sarılacağız, öpeceğiz derken, eğitmeni kaybettik dedi. Hayatımızın son 3 ayının en önemli neşesi. Derinle Çağla bir süs havuzunda boğulmak üzere bulup eve getirdiler. İnsanlardan çok korkan, tek gözünü kaybetmiş, travmatize bir yavru. Melo. Derinin şırıngayla su içirip elleriyle beslediği, zaman içinde o korkak yavrudan sevimli ve azgın bir tazıya dönüşen Melo. Kalp hırsızı paylaşımında bulundu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.